Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Yani arkadaşlar, bu videoyu kaçıncı çekişim bu? İnternette gıcık ediyor beni ya. Ya Rabbim. Ya. Şu an çok sinirliyim arkadaşlar çünkü video çektiğim tabletim delirmiş durumda yani. Bu video onun çekişim falan olacak çünkü bozuldu mu ne artık, her videoda garip garip sesler çıkarıp duruyor. Hatta daha demin çektiğim cezalı videoda da başında da beş saniye boyunca bekletiyor. Tabletim delirdi. Artık yeni cihaz alacağım. Bu böyle olmayacak. Şu an ölmüş durumdayım. Bu maç biraz sinirli. Yani şu an bu maç konuşmak istemiyorum açıkçası. İzleyin siz yeter. Nita. Gel buraya, gel şuraya, gel buraya. Kaçış yok. Ha, ha buradaymış. Güzel, geri sayım vakti. Ben öleceğim kesin burada. Güzel. Şu an öndeyiz. Hadi. Son saniye artık şu maçı galibiyetle bitirelim. üç, iki, bir ve bir kazanarak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye bye.